Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Hadi gidelim anneciğim. Eva nereye gidiyor arkadaşlar? Oyuncakçının yanından hızla motora binmeye gidiyor. Burada da Clara bebek varmış. Hangisine bineceksin? Ducati'ye mi? Tamam, burada da BMW varmış.
Evet.
Mercedesler de var. Arkadaki arabalara da bakalım, gel bir. Belki yeni motor gelmiştir. Ata bak, çok güzel. Bak arkada yeni motorlar var. Sarı motor var, kırmızı var, siyah var. Turuncuya mı bineceksin? Bak burada başkaları da var.
Ama ben bunu sevmem.
Tamam, sen Ducati seversin. Hadi gel Ducati'ye gidelim. Mercedeslerin yanından geçip Ducati'ye gidelim. Ali abiye söyleyelim, çalıştıralım. Turuncu mu? Git bin. <laughs> Ön, ön, ön. Sese bak ya. Gaza bas bakalım. Şu ayağının altındaki gaz. Şekerin birazcık bu ayıcığın yanında beklesin bize. Şimdi bas bakalım pedala. Hatırlıyorsundur. Şurada bak.
Evet.
Ama basmazsan gitmez.
Basıyor musun?
Yok, basmıyor şu anda.
Bas pedala, bak ona bas.
Gel bak, bas bakalım. Tam basmazsan burada böyle beklersin ama.
Basmazsan durursun ama böyle. Nasıl olacak?
Düğmelerine basmak için mi bindin? <laughs> Sürmeyecek misin? İnelim mi? İnmek ister misin? Yoksa binecek misin? Neden binmiyorsun? Hadi gel, tamam, bine bine. Ben yaptırıyorum zaten, abi yaptırmıyor. Şuradaki gaza basarsan pedala gitti abi. Gaza bas bakalım. Motorcu kız. Hadi tatlı motorcu. Gaza basmazsan hareket etmez bu motor. Süren burada biter böyle. Bekleyerek biter süren. Hareket edecek misin? Tamam. Hadi bas, bas bakalım. Ben sana biraz yardım edeyim. Sen de bas. Ben seni böyle itemem çünkü sürekli. Bak şurada. Aa, niye gitmiyor? Bir daha bas bakalım. Ben basayım bir. Bu gitmiyor. Ha, sen bastın da mı gitmedi? Ha.
Bastın mı gaza?
Çalıştıramadık. Evet, basıyoruz, gitmiyor.
Bas gaza bakayım. Bas bir daha tekrar.
Ben basayım.
Şimdi.
Normalde gitmesi lazım ama.
Aa, bu bozulmuş mu?
Evet.
Anan diyor, gaz veriyor gitmiyor. Bozulmuş galiba Eva. Başka birisine binmeye ne dersin?
Evet.
Tamam, başka birisine binelim.
Beyaza binmek ister misin?
Ya da arabaya. Hangisini istersin? Sen ne istiyorsan söyle. Ducati bozulmuş ya. Gel yerine yerleştirelim. Bilmiyorum ki. Sen peki başka neye binmek istiyorsun? Seç bakalım. Araba mı? Motor mu? Bunu mu seçtin? Çok renkliymiş. Tamam. Onun orada aküsü var. Kapısı açılıyor mu? Yukarı mı açılıyor kapısı? Heh, tamam.
Evet.
Hadi bakalım binebilirsin. Akülü araba da aynı fiyat mı?
Hayır hayır.
Tamam.
Anne
Tabii. Eva şimdi ay, motordan indi, buna bindi arkadaşlar ya. Bakar mısınız? Çok güzel değil mi? Mercedes AMG iki renk yapmışlar. Yeşilli grili, bayıldım. Yuhuu! Eva turlasın bakalım AVM'de biraz.
Merhaba arkadaşlar.
Selam arkadaşlar. Eva ile bir yere geldik. Burada girişte bizi bir salıncak karşıladı. Hadi gel diğer oyuncaklara da bakalım. Parkın içini bir gezelim. Bakalım güzel oyuncakların olduğu bir park mı acaba burası? Anneciğim anneciğim. Tırmanma duvarından tırman istersen. Efendim bebeğim.
Nerede?
Bilmiyorum kızım. Bulamadım onları. Tırmanmak ister misin buraya? Çok tatlı bir kaydırak var burada. Şuraya ne yapmışlar ya? Aa, kum alanı yapmışlar. Tamam hadi gidelim kum alanına bakalım. Ay çok da güzelmiş ya burası. Evet, timsah bile var orada. Kumda bir timsah gördüm ben. Gel şuradan girelim.
Ben kayabilirim.
Olur. Ay anneciğim ne kadar güzel yapmışlar burayı. Resmen doğal yaşam alanı, gel. Ama hiç kum oyuncağı getirmedik ya. Bunlara binelim mi? Ben bindim. Sen de binebilirsin bence. Hangisine?
Anne bir
Tamam hadi gel bakalım. <laughs> Çok güzel ya. Anneciğim burası çok tatlıymış. Biz niye buraya hiç gelmemişiz? Çok beğendim burayı. Bundan nasıl çıkılıyor anneciğim ya? Şu içeriden çıkılıyor galiba. Bir bakalım arkadaşlar, keşfedelim. Nereden tırmanılıyor buna ya? Buradan tırmanılmıyor herhalde. Buradan tırmanılıyor. Eva, bir sincap gibi buradan tırmanıp oradan girmen gerekiyor.
anladım.
Bence bunu yapmak zorunda değilsin ama yaparsan da tebrik ederim seni. Hadi bakalım. Çantanı alayım. Tamam, aldım. <laughs> Arkadaş senin çantana bakıyor. Hadi bakalım tırman, göreyim seni. Çantanı taktım. Tırman bakalım. Hadi sen de yap. İkiniz birlikte yapın. Ne dersiniz? Oradan geçebilir misin? Emin değilim ya. Çok tehlikeli gözüküyor. Biraz tehlikeli gözüküyor anneciğim. Ne yapacaksın? Şimdi tırmanacak mısın? Tamam hadi gel salıncağa gidelim. Belki tırmanır anneciğim, öyle söyleme. Hadi gel. Kaydırağa, salıncağa gidelim. Aa, bundan kaymaya ne dersin? Bak bu çok sevimli. Buradan çıkılıyor. Buradan tırmanıp bu sevimli ahşap evin içine girebilirsin. Aynı bir bungalov gibi ya. Tiny house. <laughs> Çok güzel. Ne oldu eline? Hadi tırman kay bakalım. Bakalım Eva kayıyor mu arkadaşlar? Bekliyorum. Sevimli güzel park. Eva tırmanıyor, tırmanıyor. Her yeri kum olacak. Yanlış yere mi bastın ayağınla acaba? Boş yere mi bastın? Ay. Tamam. Bu gemi bile var. Sandal bile var. Neredesin Evacığım? Acaba kayacak mısın? Hoppa, süpersin. Anneciğim sende bundan var. Minik biberona ihtiyacın yok. Sana bundan aldık, altını ıslatandan aldık sana. Hadi sen istediğin oyuncağı bulmaya çalış.
Gel git bak renkli arabalara.
Neler varmış orada arabalarda? Porsche varmış, BMW Z4 varmış. Hep Porsche'lar varmış burada. BMW i8, ay bayılırım. Bayılırım buna. Hadi gel senin oyuncağını bulmaya çalışalım mı? Nerede senin istediğin oyuncak? Belki burada vardır. Ben bir bakayım Eva'nın istediği oyuncaktan burada var mı? Chelsea'nin karavanları. Burada Barbie'ler falan var. Tamam anneciğim su al. Evet. Suyumuz yoktu. Aa, düştü hepsi. Ama o kız. Eymen'in suyu var mı Elif? Eva, Eymen'in suyu varmış. Tamam kendini ondan al. Gel şimdi. Sana şey bulalım. Ama burada da sürpriz yumurtalar varmış. Senin beğendiğin oyuncaktan bakalım burada var mı? Bu kaçıncı oyuncakçımız hiç bilmiyoruz gerçekten. Ay ne kadar tatlı mama kabı bile var. Çok güzelmiş.
Nerede, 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 nerede? Arayalım, arayalım bakalım Evacığım. Burada bebekler var. Ada bebek filan.
Birazcık bundan isteyeceğim.
İç anneciğim, içebilirsin. Bu bebek arabalarından var ama Eva bunlardan istemiyor arkadaşlar. Anneciğim onlardan almayacağız. Sen senin istediğin bebek arabasından bulmaya çalış. Gel. Bak burada sepetli bir şeyler var. Buralarda olabilir diyoruz her seferinde ama hiçbir sefer bulamıyoruz.
İçeyim oldu.
Tamam, açayım da iç. Burada bir yo-yo panda varmış. Eva kendi aldığı suyunu içiyor şimdi. Onun parasını çıkarken ödemen gerekiyor biliyorsun değil mi? Burada prenses eşyaları var anneciğim. Burada makyaj malzemeleri var arkadaşlar. Aa, tırnak bakım kiti. Ay senin onlardan bir sürü var. Gel. Makyaj malzemelerin var. Ama senin makyaj malzemelerin var lütfen. Çok kapağı açılıyor, evet doğru, haklısın. Ama senin şu an alacağın, aklında olan, sürekli istediğin bir oyuncak var. Onu bulmalıyız. Neredesin? Burada tamir setleri varmış. Bisiklet mi kullanacaksın? Var mı ki burada? Buna bir şeyler koymuşlar. Hareket ediyor mu ki acaba? Ediyor galiba.
Evet.
Deneyelim gel.
Gidiyor.
Ama tekerlekleri havada bunun. Baksana bu böyle çok dengesiz, düşebilirsin bundan. Bundan küt diye düşebilirsin. Belki başka bisiklet vardır. Onlara bakalım gel. Orada da senin oyuncağını bulmaya çalışalım. Fisher Price'lar var burada. Bu taraftan bir de gidelim. O taraftaki oyuncaklara baktık, bulamadık. Burada tamir setleri var. Ah çok güzelmiş. Bu da Eva'nınkinden de var.
Hemen.
Eymen nerede? Oh burada mısın Eymen? Ne yaptın ya sen?
Buraya.
Nereye gittin?
Sizi aradık.
Biz de seni aradık ya. Aa, Eva oyun hamurlarına geldi.
Hadi in sen de bak. Hadi geldik Eva'nın yanına. Hadi aşkım.
Hadi gel bakalım başka oyuncaklara. Bulabilecek miyiz? Bir şeyler düştü. Neyse ki Eva düşürmedi. Şuraya bir daha bakalım. Scooterlar, akülü arabalar. Ya Eva'nın istediği oyuncağı bir türlü bulamadık ya. Gerçekten. Şu neymiş ya, ne kadar güzel bir şeymiş öyle. Çok beğendim rengini. Yok arkadaşlar, yine bulamadık galiba. Eva gel gel. Burada benim ayakkabılarım, ben giydim. Gel hadi çıkalım, süremiz bitti. Oraları pisletmeyelim ayakkabımıza. Hadi bay bay hastane, bay bay market. Gel çıkalım. Gel bakalım. Burası açık mı? Geçebiliyor muyuz direkt? Sıkışırız, dur önce ben geçeyim sonra sen geç. Hop ben geçtim. Dın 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 dın. Ay gel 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 gel. Hani burada çok tatlı bir araba vardı. Gel ona bakalım. Nerede buradaki araba? Oo, çok güzel gemiler, pandalar. Hii. Bir şey söyleyeceğim. Ben bu renk arabalara bayılıyorum. Bir de kırmızı arabalara bayılıyorum. Şuna bakar mısınız ya? Yanına mı oturacak Eymen? Oo, tatlı Eymen de Eva'nın yanına oturacakmış arkadaşlar.
Eymen, Eymen neredesin? Bahar Eymen'e seslen gelsin.
Eymen.
Nerede ya Eymen? Galiba ayakkabısını çıkartmamış daha. Ay ayakkabısını giyinmemiş diyecektim. Ayakkabısını giysin gelsin. Belki oturmak istemez, ben bilemem. Belki de oturmak ister. Olabilir mi? Oo, masaj koltuğu var. <laughs>
Eymen buraya oturdu.
Ya bu penguen ne yapıyor? Sinyali yokmuş penguenin. Bakın bozulmuş arkadaşlar.
Buraya otur.
Acaba oturmak ister mi bilmiyorum. Bir gelsin soralım oturmak istiyor mu? Eymen buraya oturmak ister misin? Gel.
Ben değil.
<laughs> Aa istemem dedi. Yani sen istersen Eva'nın yanına oturabilirsin. Araba çok güzel duruyor.
Tamam.
İstemiyormuş ya Eva. Sen tek başına şoför ol. Dur, Eymen'e çarpacaksın. Sakın arabayı hızlı kullanma. Eymen'e çarpacaksın. Dıkşın gel seni tutayım. Aa, ya ben sana sakin kullan demedim mi bızdık kız?
Anne Eymen yanıma.
Anneciğim oturmak istemiyor şu anda. Ama oturmak istemiyor. Eymen benim yanıma otursun. Boynunu bükmüş Eva. Ama istemiyor Eymen. Sen tek başına kullanabilirsin bence. Ben oturayım yanına. Aa buldum. Elsa otursun.
Ama
Elsa otursun mu yanına? Aa Eymen şu anda oraya oturmak istemiyor.
Biraz uykusu var ya.
Eymen'in EE'si gelmiş. Hadi gidelim bir şeyler yiyelim mi?
hayır.
Aa neden? Aa, biri binmek istemiyor, biri inmek istemiyor. Ne yapacağız acaba biz ya burada? Bu araba da çok güzelmiş ya. Ben çok beğendim bunu.
Eymen'in de karnı çok acıkmış.
Benim de acıkmış olabilir belki.
Ama yemedim.
Ay balonlara bak Eva, çok güzel. Rengarenk balon yapmışlar buraya, gördün mü? Bızdık. Hadi gidelim, daha oyuncakçıya falan da gireceğiz. Burada süremizi bitirmeyelim.
Ya sen benim babamı Eymen kullan. Evet.
Kullanabilir mi? Aa kullanamaz dedi. Eva mızıkçılığa başladı. Eva yatan bebek arabası istiyor. Harçlıklarını, evet puset harçlıklarını topladı çantasında. Ondan sonra yaklaşık 5-6 tane AVM gezdik. Hiçbir oyuncakçıda bulamadık istediğinden. Olmazsa internetten sipariş edeceğiz bakalım. Burada da şekerler varmış. Kaçalım buradan. Hemen buradan kaçalım. Eymen gelsene. Neden ama? Ama hadi gel burada doktorculuk oynayalım.
Hadi ben seni iyileştireyim.
Sen iğneden mi korktun? İğneden mi korktun? İğne yok ki. Biz şakacıktan yapıyoruz. Eva korkuyormuş gibi yapıyor, sonra böyle yapıyor. Aa!
<laughs> Sonra çok komik oluyor. Şakacıktan böyle düşüyor. Aa, düştüm. Bacağım çok acıdı. Sonra ben doktor oluyorum. Gel sana iğne yapacağım. Cız yapıyorum. O da çığlık atıyor. Hadi gel yapalım mı, sen de gör.
İstemiyorum.
İstemiyor musun? Tamam, sen buradan bizi izler misin?
Bilirim.
Tamam bak şimdi ben Eva'ya nasıl iğne yapacağım. Eva da çığlık atacak, tamam mı, şakacıktan.
Tamam.
Hadi bakalım. Eva sana iğne yapmaya geldim. Sakın çığlık atma. Aa, sakın çığlık atma. Aa, bu kız da hemen hastalanınca iğne yapınca bağırıyor. Aa, ben gidiyorum, Elif seni iyileştirsin.
Evet, şimdi ben
Elif doktor olmuş. Aa, ne yapıyor ya? Ne oldu, bacaklarına bir şey mi oldu? Aa, galiba Eymen, galiba Eva düşmüş, bacakları acımış. Biz kaydırağa gidelim mi? Hadi gel birlikte gidelim. Hadi gel biz kaydırağa gidelim. Top havuzunun kaydırağına gidelim, gel. Gel hadi gidelim. Aa! Elif Elif'in peşinden koşuyor. Koşun koşun çabuk. <laughs> Aa, Eymen ne istiyor?
Ama
Kucak. Eva ne istiyor? Top. Top nerede?
Bulama.
Hadi bizi götür oraya.
Ama Elif
kayacak mısın?
kayacağım.
Hadi o zaman in.
Ben kaydırakta kayılır.
Tamam, sen kendi, herkes kendi kayacak.
Kayacak mısın oradan? Hangisinden kayacaksın?
Şu.
Büyükler.
Büyükten. Hadi çıkalım o zaman, buna tırmanalım. Hadi bakalım. Ben de Eva'yı yakalayayım o zaman. Gel buraya. Çok hızlı gidiyorsun. Ah, çarpılacaktık. Legoların yanından geçtik. Çok tatlı Legolar. Hadi gel kayalım. Süremiz bitmiş. Bak abla anons etti. Son kez kayıp çıkabiliriz buradan, değil mi? Bakar mısınız Legolara? Çok güzel ya. Oturaklı Legolar. Anneciğim nasıl çıkacağız yukarıya? Çok dönüyorsun burada. Kafamı çarparım diye korktum ama şu an çarpmam.
Hemen sen de gel, sen de kay yanımda.
Eymen çabuk, süremiz bitti. Son kez kayalım. Aa, bir arkadaş Eva'yı tanıdı. Eva diyor. <laughs>
Hemen gelsene. Hemen geliyor mu?
Eva, bir tane arkadaş senin yanına geliyor galiba, seni tanımış.
Ama Hemen gel.
Eymen de geliyor. Aa, kimler geliyor? Eymen de buradaymış. Merhaba.
Kayabilirim.
Hadi kayalım mı birlikte kızlar?
Gökçe senin videonu izliyormuş.
Ya çok tatlı Gökçe.
Evet.
Eva dur, Gökçe'yi de gör. Öp Gökçe'yi.
Bak o Mickey Mouse. Bu görüyor musun?
Ya çok tatlısınız.
Gökçe. İsmi var ya.
<laughs> Gökçe bak Eva burada. Eva arkadaşla tanışmak ister misin?
Gökçe.
Hadi kayalım o zaman. Hep birlikte kayalım. Yaşasın.
Aa, buradan nasıl gideceğiz? Ben buradan kaymak istemiyorum. Eymen, ben buradan kaymak istemiyorum. Tamam. Ne yapacağız? Eva gitti. Hemen gidiyorum. Eva'yı yakalamalıyım. Eva! Eva neredesin? Anneciğim çıkışa git. Süremiz bitti. Çıkışa git. Eva süren bitmiş. Hemen iniyorum arkadaşlar. Hop, süremiz bitti. Eva beni almayı unutma. Bak bir arkadaş sana sesleniyor. Arkadaş senin videonu izliyormuş. Çok tatlı değil mi? Sana sesleniyor. Bir tane öp arkadaşı, sarıl canım yap. Hadi gidelim Eymen'i alıp. Gel ayakkabını giy.
Hemen gel.
Aa, kaçtı yine.
Ya baba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapacağız Eva seninle? Pembe renk challenge.
Challenge.
Evet, ne yapacakmışız bir daha söyle gel.
Challenge.
Dur duyamadım, gel gel.
Challenge.
Challenge yapacağız. Pembe renk challenge yapacağız. Eva'nın gördüğünüz gibi bugün tüm kıyafeti pembe yine. Her zamanki gibi.
Bakın.
Tamam, önce bulalım bak. Önce bulman gerekiyor. Önce buradan kendine uygun pembe bir tişört, pembe bir pantolon, pembe bir çanta bulman gerekiyor.
Bunlar bana uygun.
Onu ben hiç beğenmedim. Daha güzel bir şey bulalım. Bak burada tişörtler var. Pembe. Ne dersin bu?
Bunu sevdim.
O siyah, o olmaz. Pembe bulman <laughs> gerekiyor. Bak bu pembe olur mu mesela?
Pantolonu bu ya pantolonu
Olmaz. Şu anda pembe renk challenge yapıyoruz. Her şeyini pembe yapman gerekiyor.
şu.
Hayır, o pembe mi anneciğim ya? Aa, bir şey söyleyeceğim. Çok güzel pembe bir elbise gördüm. Ne dersin? Çok şık olursun bununla.
En
En sevdiğim. Tut o zaman bunu. Tamam, ben mi tutayım?
hangi pantolonu giymeyeceğim mi?
Tamam, pantolona ihtiyacın yok. Elbise giyeceksin.
Giymeyeceğim mi?
Evet, giyineceksin. Şimdi bir tane de ayakkabı bulalım. Gel, pembe renk ayakkabı Eva'ya göre var mı acaba burada? Acaba var mı? Ya da çanta. Gel anneciğim, getir onu da.
Bak.
Çıkarttın mı? Ay, buranın ayakkabıları. Burada yok mu ayakkabı? Aa, yokmuş. O zaman kıyafet challenge. Hadi gel.
Olur.
Bakalım güzel olacak mı?
Ben bunu
Beğendin mi? Burada şurada giyinme odası var anneciğim. Orada giyinmen gerekiyor.
sana ben şıklarda yine anne.
Bakarız. Ya bakalım arkadaşlar, bu Eva'ya güzel olacak mı? Ne tarafta? Bu tarafta giyinme kabinleri. Gel bakalım. Nereye girsin Eva? Nereye? Hangisine gireceksin?
Şu.
Ona mı? Hangisi? Tamam, hadi gir bakalım.
Kapıyı da kapat ve üstünü giyin. Ben de bugün pembe giyindim. Hazır olunca söyle. Hazır mısın? Hayır, kapıyı kilitlemiyoruz. Aç bakalım. İyi, bu ne ya? Gel bir bakayım. Bir bakayım. Ay, birazcık büyük mü olmuş? Şöyle bir dön bakayım sana. Dön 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 dön. Hoplayarak mı döneceksin? Hadi dön bakalım hoplayarak. Ay, çok sevimli olmuş. Ama birazcık büyük mü olmuş? Süpersin, çok beğendim.
Şimdi
Hadi deneyelim, gel. Gir bakalım kabine. Şimdi ben yardım edeyim o zaman. Ama bunlar ne anneciğim? Aman tanrım. Nasıl kapatıyorsun? Biz bunu niye kilitleyemedik ya? Nereye? Kabine gelmelisin.
Görmek istiyorum.
Burada yoktu. O yüzden bulamadık. Gel başka mağazadan bakalım. Aybars, Eva ne yapıyor ya? Söylesene otursun. Anneciğim otursana. Eva. Aybars Eva'yı yakala da otursun ya. Baksana oturmuyor. Gidişe bak ya. Şşt. Oturabilir misiniz? Aa, hiç beni dinlemiyor. Bakar mısınız ya? Hiç beni dinlemiyorlar. Sakızı da elimde kaldı. Çöp de bulamadım ya. Eva indi. Aybars da Eva'dan gördü, iniyor. Allah. Oh, yer mi değiştiriyorsunuz? Süresi bitti. Hadi süresi bitti. Hadi gel oyuncağa gidelim. Ama oyuncak şu anda dolu. Hadi gel. Oynayalım ama oynayalım. Galiba şunlarla birlikte toplar vardı şurada bir yerde. Ama topların hepsi bitmiş. Bakalım top var mı? Bakalım şurada top var mı bizim çocuklara? Top yok. Hiç top yok. Topların hepsi bitmiş anneciğim. Şuralarda var mı acaba? Hiç top yok. Bu da çok eğlenceli normalinde. Ama hiç top kalmamış. Anneciğim, Evacığım hiç top kalmamış. Nasıl oynayacağız bunu? Sen oynamak istiyorsun ama burada hiç top kalmamış. Hadi top getir o zaman oynayalım. Hani top? Hani gel bak bakayım oradaki kutularda top var mı? Ben senden önce geldim ve baktım burada top var mı diye. Yok. Hiç top yok. Ne yapsın? Gelmiyor anneciğim topu. Hayır, normalde bunların içinde top oluyor. O topları alıyorsun sonra oynuyorsun. Okuttuktan sonra gelmiyor galiba. Gel başka oyun bulalım ya da ablalara soralım. Gel.
Aa, şimdi buraya geldik. Ne oldu? Burada puanlar var. Diyor ki bu kadar puan toplarsan diyor galiba ticketlarla buradaki oyuncakları alabilirsin diyor. Ama çok büyük puanlar bunlar. Toplama ihtimalimiz yok o kadar. Biz buraya o kadar gelmiyoruz. Eva şimdi de bunlardan istiyor ya. Arkadaşlar şimdi buradaki oyuncaklar için ağlıyor. Ne yapacağız? Ne yapacağız anneciğim ya? Ay ayağıma takıldı, Eva düşüyordu az kalsın. Hepsini gösteriyor şu anda. Hepsini teker teker istiyor galiba Eva. Neyse bir şekilde kaçacağız buradan artık. Bakalım nasıl kaçacağız arkadaşlar. O zaman Eva'nın kanalına abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Aybars Eva atlı karıncadalar. Aybars çok mutlu oldu. Eva ne yapıyor? At değiştiriyor. Eva da at değiştiriyor. Ah, at döndü. Eva da çarptı bir yere. Ya çok güzelsiniz ya. Aybars tutun Aybars. Seni yakalayacağım. Yoksa Eva'yı mı yakalasam? Yakalayayım mı sizi? Ya çok tatlısınız ya. Ne güzel geziyorlar değil mi? Ben de binsem mi şuna acaba? Aybars ben de bineyim mi? Ben de bineyim atlı karıncaya. Binebilir miyim? Beni taşır mı acaba? Şuradan binsem. Eva! Aa, bindim. Ata binemem. Aa, bir şey söyleyeceğim. Dız dız yapıyor. İneyim neyse. Aybars bindim ama hemen indim ya. Beni taşımıyor galiba. Ay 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 anneciğim ne yapıyorsun? Oo, çok tehlikeli. Eva indi arkadaşlar. Aybars da iniyor. Aa, indiler bile ya. Atlı karınca tek başına dönüyor. Ay Aybars bir daha binmeye çalışıyor. Aman tanrım düşmesin. Ay Eva da binmeye çalışıyor ya. Ne yapıyor bu yaramazlar acaba? Sürüklene sürüklene biniyorlar ya. Bir şey olacak şimdi. Çok komikler. Düşeceksiniz ama. Aa, hadi şuradaki arabalara da binelim. Ben orada bir tane daha bir şey gördüm. Araba var, uçak var, motor var. Hangisini istersen ona binebilirsin Aybars. Gel bakalım. Aybars gel bak burada. Gel gel burada. Gel burada. Eva motora binmiş. Evet bu tam size göre. Hey, çok hızlı şoförlersiniz ya. Aybars arabaya bindi, Eva motora bindi. Birazdan Eva dayanamayıp inecek hemen. Şuradaki helikoptere binecek kesin.
Evet, bir şey oynayacağım diyor Eva. Tamam oynarız, ondan da oynarız. Hadi bakalım, çok güzel. Bak Eva nasıl iniyor hemen. Yo, inmedi. Bayağı motor kullanıyor şu an. Şaşırtıcı. <laughs> Aybars da direksiyonu çeviriyor. Don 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 don. <laughs> Tam bir şoför ya. <laughs> Eva da tam bir şoför, motor kullanıcısı. Aybars da tam bir araba şoförü. En. Hey, çok hızlı gidiyorsunuz hanımefendi. Bana verin lütfen. Çok hızlı gidiyorsunuz. Bu trafik kurallarına aykırı. Hey! Motoru düzgün kullanabilir misin? Aman tanrım ya. Eva'nın duruşu düşecek sanıyorum şu an. Düştü mü? Ay, ay oturmuş. Düştü sandım. Düştü sandım. Anneciğim güzel otur aşkım ya. Eva güzel otur. Eva güzel otur kızım. Öyle kullanılmaz motor.